Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Her ölçüyü iki defa, toplam iki ölçüyü birleştirip iki defa çalıp geçeceğim. Evet, sizleri bekletmeden hemen videoya geçiyorum. Es, mi, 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 mi. İlk ölçüyü bir daha çalıyorum. Es, mi, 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 mi. İkinci ölçüyü çalıyorum. Mi, mi, re, mi, re. Bir daha çalıyorum. Mi, mi, re, mi, re. Şimdi iki ölçüyü birleştiriyorum. Es, mi, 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 re, mi, re. Bir daha çalıyorum. Es, mi, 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 re, mi, re. Şimdi üçüncü ölçüye geçiyorum. Üçüncü ölçüde re karar var. Re kararı şöyle tutuyoruz. Birinci parmağımız orta tel bir, iki ve üçüncü perdede, yani la'da, öbür teller boş. Re sesini elde ediyoruz. Re kararı da diyebiliriz buna. Evet. Üçüncü ölçü çalıyorum. Re, re, es, re, mi. Bir daha çalıyorum. Re, re, es, re, mi. Esler bu arada sürekli üst tel. Onu da söyleyeyim. Onu karıştırmayalım. Ondan sonraki ölçü çalıyorum. Do, do, si, la, re. Bir daha çalıyorum. Do, do, si, la, re. Şimdi iki ölçü birleştiriyorum. Yani üç ve dördü. Re, re, es, re, mi, do, do, si, la, re. Bir daha çalıyorum. Şimdi geriye kalan ölçüleri çalıyorum. Yani üç, dördü çaldık. beş ve altıyı çalıyorum. İlk başta beşi çalıyorum. Re, re, es, re, mi. Aynı, fark ettiğiniz gibi. Bir daha çalıyorum. Re, re, es, re, mi. Şimdi altıncı ölçüye geçtim. Do, do, si, la. Do, do, si, la. Bunu da yapabilirsiniz. Karar da basabilirsiniz. Ama ilk etapta la'ya basmanız yeterli. Karar bas, yani eğer yeni başladıysanız biraz daha zor olabilir karar basmanız. Şimdi beş ve altıyı birleştiriyorum. Re, re, es, re, mi, do, do, si, la, re. Şimdi bir de e, sadece la basarak yapıyorum. Re, re, es, re, mi, do, do, si, la. Evet. beş ve altıyı çaldık. Evet, şimdi yedinci ve sekizinci ölçüyü çalıyorum. La, sol, re, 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 mi. Yavaş çalıyorum. La, sol, re, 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 mi.
Şimdi sekizinci ölçüyü çalıyorum. Do, do, si, la, re. Do, do, si, la, re. İki ölçüyü birleştiriyorum. La, sol, re, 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 mi, do, do, si, la, re. Bir daha çalıyorum. La, sol, re, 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 mi, do, do, si, la, re. Evet, yedi ve sekizi çaldık. dokuz ve onuncu ölçüler neredeyse aynı. Dediğim gibi la, re yerine la'da kalıyor. Hemen onu da çalıyorum. La, sol, re, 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 mi. La, sol, re, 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 mi. Şimdi onuncu ölçü. Do, do, si, la. Do, do, si, la. Şimdi birleştiriyorum. La, sol, re, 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 mi, do, do, si, la. La, sol, re, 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 mi, do, do, si, la. Solü çekerek de elde edebilirsiniz. Yani şöyle. La, sol, re, re, yani bu da olabilir. Evet, on birinci ölçüye geçiyorum. Birinci parmağım si bemol ikide, iki do'da ve dördüncü parmağım da re'de olacak şekilde. Evet, re perdesi burası, unutmayalım. Si bemol iki, do ve re. Şu pozisyonda çalacağız. İlk başta boşta başlıyoruz. Yani sol ile başlıyoruz. Sol, si, re, si, sol, si, re, si. Bunu yapacağız. Sol, si, re, si, sol, si, re, si. Bir daha yapıyorum. Sol, si, re, si, sol, si, re, si. Bir daha. Şimdi on ikinci ölçüyü çalıyorum. Do, do, si, la, re. Do, do, si, la, re. Do, do, si, la, re. Evet, birleştiriyorum. Sol, si, re, si, sol, si, re, si, do, do, si, la, re. Sol, si, re, si, sol, si, re, si, do, do, si, la, re. Geriye kalan son iki ölçüyü çalıyorum. Neredeyse aynı, sadece la'da karar veriyoruz. Yani şu: sol, si, re, si, sol, si, re, si, do, do, si, la. Sol, si, re, si, sol, si, re, si, do, do, si, la. Şimdi son bölümü bütün bir şekilde çalıyorum.